İzci şendir. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. Şapkası, fuları, çantasıyla, kemeri, bıçağı, çorabıyla. Şapkası, fuları, çantasıyla, kemeri, bıçağı, çorabıyla. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. Türkiye İzcileri Kanonu. Türkiye izcileri gezer koşar eğlenir ormanda. Türkiye izcileri gezer koşar eğlenir ormanda, çamlar altında, çamlar altında, çamlar altında, çamlar altında, çamlar altında. Türkiye İzcileri Rondu. El eleyiz, halka olduk, dönüyoruz yavaş yavaş. El eleyiz, halka olduk, dönüyoruz yavaş yavaş. Sen de katıl rondumuza, çok seviniriz arkadaş. Sen de katıl rondumuza, çok seviniriz arkadaş. İşte durduk, içe döndük, büzülelim yavaş yavaş. Haydi şimdi süzülelim, çok güzel oldu arkadaş. Şimdi kızlar yere çöksün, erkekler dönsün yavaş yavaş. Şimdi kızlar yere çöksün, erkekler dönsün yavaş yavaş. Sonra çöksün tüm erkekler, Kızlar çok şirin arkadaş. Sonra çöksün tüm erkekler, kızlar çok şirin arkadaş. Rondumuzu çok beğendik, gidiyoruz yavaş yavaş. Rondumuzu çok beğendik, gidiyoruz yavaş yavaş. Türkiye'nin izcileri öyle mutlu ki arkadaş. Türkiye'nin izcileri öyle mutlu ki arkadaş. Lay la lay lay, lay la lay lay, lay la lay lay lay, lay lay lay. İzci şendir. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. Şapkası, fuları, çantasıyla, kemeri, bıçağı, çorabıyla. Şapkası, fuları, çantasıyla, kemeri, bıçağı, çorabıyla. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. İzci şendir, izci şendir, izci şendir arkadaş. Akşam olunca kampta. Akşam olunca bir hüzün çöker kampta. İzciler hep toplanır tekmil için bir safta. Başlar akşam üstüne karanlık çökmeye. Haydi izciler koşun şu akşam yemeğine. Gökyüzünü kaplar yanan kamp ateşi. Orman anlatılmaz müziğini çalar.
Gökyüzünü kaplar yanan kamp ateşi. Orman anlatılmaz müziğini çalar. İzciler her gün bu güzelliği arar. Haydi izciler söndürün ateşi foş foş. Biraz kol kalsın sonunda ah ne hoş. Gecenin sessizliğinde bir boru bir boru çınlar. Gecenin sessizliğinde bir boru bir boru çınlar. Dat dat dat, dat dat dat. Haydi izci artık yat. Dat dat dat, dat dat dat. Haydi izci artık yat. Ateş Valsi. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay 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 lay. Hey hey. Yansın ateş alev alev, sarsın göğü ak dumanlar, şen izciler halkalansın, dile gelsin şu ormanlar. Hey hey. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay lay la la lay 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 lay. Dile gelsin şu ormanlar. Hey hey. Yansın ateş önümüzde, yerde değil gönlümüzde. Güle güle dönünüzde, neşelensin oynayanlar. Hey hey. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay lay la la lay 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 lay. La la lay lay la la lay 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 lay. Neşelensin oynayanlar. Hey hey. Türe Marşı. İzciyiz, yasamız kalbimizdedir. Atamız bir bayrak önümüzdedir. Atamız bir bayrak önümüzdedir. İzci sözünün eridir. Şeref ve haysiyetini her şeyin üstünde tutar. Diyerek coşarız oymağımızda. Diyerek coşarız oymağımızda.
İzci Marşı. Yollar uzun dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da, selçi ateş önünde her ne olsa da, izci gülerek yürür. Haydi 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 izci, haydi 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 izci, haydi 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 izci, şarkı söyle neşelen. Kamp Marşı. Yorganımız mavi gök, mavi gök, yeşil kır yastık bize. Uçan kuşlar, yıldızlar, yıldızlar, imrensin neşemize. Kamp demek neşe demek, la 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 la. Saf hava, su bol yemek, la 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 la. Can katar canlara, hey, sağlığa geçen emek. İzcilere. Haydi yavrularım şafak sökmeden, atalar yurdunu gezin dolaşın. Haydi yavrularım şafak sökmeden, atalar yurdunu gezin dolaşın. Mahmur ufuklara sisler çökmeden, şu yüce dağları kuş gibi aşın. Mahmur ufuklara sisler çökmeden, şu yüce dağları kuş gibi aşın. Ayazma yolunu bir uçtan uca, dolaşın sahilde iz bulursunuz. Çiğneyip geçmeyin izi bulunca, ben orada gizliyim siz bulursunuz. Ayazma yolunu bir uçtan uca, dolaşın sahilde iz bulursunuz. Çiğneyip geçmeyin izi bulunca, ben orada gizliyim siz bulursunuz. Acemi izci.
Oban çıktı yollara düştü izci, haydi haydo. Oban çıktı yollara düştü izci, haydi haydo. Haydi haydi diditti haydi, haydi haydo. Haydi haydi diditti haydi, haydi haydo. Acemi izci kamplara gitti izci, haydi haydo. Acemi izci kamplara gitti izci, haydi haydo. Haydi haydi diditti haydi, haydi haydo. Haydi haydi de ditti haydi, haydi haydo. Acemi izci çadırı kurdu izci, haydi haydo. Acemi izci çadırı kurdu izci, haydi haydo. Haydi haydi de ditti haydi, haydi haydo. Haydi.